Herkese merhaba. Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü'nün YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Nursu. Geçtiğimiz hafta bu güzel üniversiteden mezun oldum. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünü bitirdim. Bugün bölümüm hakkındaki soruları cevaplayacağım.
Bölümünü tercih etmendeki en büyük sebep neydi?
Ben hukuk istiyordum ama olmadı. Galatasaray hukuk çok istiyordum, girememiştim. Sonrasında fellik fellik bir arayışa girdim. Ne okusam ne okusam diye. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkilerin ders programını şans eseri gördüm ve ders programını çok sevdim. İçinde sosyoloji, psikoloji, hukuk, ekonomi gibi çok farklı alandan, farklı disiplinlerden dersler vardı. Açıkçası ders programı bu bölümü seçmeye beni itti.
Bölümün hakkında söylemek istediğin en önemli şey nedir?
Biz düşünmeyi öğrendik sanırım, farklı düşünmeyi öğrendik ve sentezlemeyi öğrendik bir şeyleri. Bu bölümün bana kattığı en güzel şey ve herkes tarafından bilinmesi gereken şey bu.
İnsanların bölümün hakkında yanlış bildikleri şeyler nedir?
Politika okuyunca politikacı olmak zorunda kalmıyorsunuz arkadaşlar. Yani politikacı olmasanız da olur, başka mesleklere de yönelebilirsiniz. Genelde öyle bir önyargı var.
Bölümünde çok fazla iş yükü oluyor mu? Sence bölümün yoğunluğu nasıl?
İlk seneden itibaren yaklaşık 200 sayfa her hafta okumanız oluyor. Ama ben hiçbirini yapmadım doğru düzgün. Çok çok azını yaptım. İş yükü var ama derslere katılarak da halledebiliyorsunuz birçok şeyi.
Bölümünden mezun olanların yöneldikleri ana sektörler neler?
Bölümümden mezun olanlar siyaset alanında evet ilgilenebilirler. Dış işlerde, iç işlerde çalışabiliyorlar. Ama bunun yanı sıra finans, ekonomi, pazarlama, medya gibi alanlara da geçebiliyorlar. Ya da bunun dışında spikerlik için başvurularını yapan ve bu alanda ilerlemeye çalışan da var. Akademi yolunda ilerleyen de var. Birçok alana yönelebiliyorsunuz.
Mezun olduktan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Bu seçiminde buik'in etkisi ne kadar oldu?
Ben aslında mezun oldum ve master derecesine devam etmek istiyorum. Çalışmak istediğim alan ise consumer, yani tüketici üzerine çalışmak istiyorum, yoğunlaşmak istiyorum. Bu alanda yoğunlaşmak istememin en büyük sebebi aslında buik'ti. Çünkü ilk olarak kulüpte ben marka ve pazarlama alt grubuna girdikten sonra pazarlamaya olan ilgimi, hatta oturumlar esnasında da tüketici davranışlarına olan ilgimi fark ettim. Ve sonrasında da akademik olarak kendimi güçlendirmek için şu anda bir master programına giriş yapacağım. Bu yüzden de hem kulübün hem bu okulda edindiğim yeni bilgilerin, her şeyin benim hayatımda çok büyük bir etkisi oldu. Master'a devam ediyorum.
Tercih yapacaklar neden bu bölümü tercih etmeliler?
Çok fazla farklı alan hakkında bilgi sahibi olmak, dünyada yaşanan politik olayları kavrayabilmek, tarihsel anlamda da bir background, bir altyapı sahibi olabilmek için, ekonomiyi, yönetimi, organizasyonel yapıyı anlayabilmek için bu bölümü tercih edebilirsiniz. Ama sadece bununla da sınırlı kalmamak bence. Bu okula geldiğiniz takdirde hangi bölümde okuduğunuzdan bağımsız olarak her bölüm size çok fazla şey katıyor. Özellikle de buik'te bu yolculuğun bir parçası olduğu takdirde sizi farklı farklı alanlarda eğitebiliyor.
Dünyanın dijitalleşmesiyle bazı meslekler geleceğin mesleği olarak görülmeye başlandı. Sence senin bölümün onlar arasında sayılabilir mi? Geleceğini nasıl görüyorsun?
Bölümüm geleceğin mesleği değildir belki ama gelecekte de var olacak bir meslektir. Yavaş yavaş dijitale de kaymaya başlayan bir bölüm ayrıca bu. Özellikle istatistik, veri bilimi gibi konuları da entegre edebiliyoruz yapılan araştırmalara ve çalışmalara. Geleceğe kesinlikle devam edecek ama ne kadar ön planda olup olmayacağına da yavaş yavaş karar vereceğiz hep birlikte. Günümüz ilerisi gösterecek yani.
Bölümünde yurt dışı olanakları nasıl?
Erasmus konusuna değinmek istersek eğer, yurt dışında bir okuma deneyimi elde etmek isteyenler için okulun çok fazla okulla anlaşması var ve özellikle bir siyaset bilimi öğrencisinin Sciences Po gibi bir okulla anlaşması olan bir okulda olması çok büyük bir avantaj. İyi bir ortalama yaptığınız takdirde çok güzel okullara gidebiliyorsunuz. Ki kötü bir ortalama yapsanız da aslında çok çok kötü olmadığı takdirde iyi okullarla da Erasmus'ta gidebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra okulu bitirdikten sonra akademik ya da profesyonel hayat için master başvuruları yaptığınızda Boğaziçi'nin prestiji tabii ki de her yerde geçerliliğini koruyor. Okulun imkanlarından yararlanarak aslında çok çok güzel üniversitelere başvuran arkadaşlarım var. Birçok arkadaşım bu sene London School of Economics'e gidiyor. Columbia'ya giden arkadaşım var. Ben Münih Tekniğe, IE Business School'a çok fazla yerde başvurumu yolladım. Bölümün ve okulun çok fazla avantajı var diyebilirim.
Bu bölümü okumak isteyenlere verebileceğin birkaç tavsiye var mıdır?
4 sene çok çabuk geçiyor. Ağlayarak yazdığınız tüm o paperlar da çabuk bitiyor, unutuluyor. Ama burada yaşadığınız güzel anılar kalıyor. O yüzden bence düşünebilirsiniz burayı. İlk tercihlerinizden biri olmalı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Her türlü sorunuzu Instagram adresimiz ikboun'dan ya da YouTube'da aşağı yapacağınız yorumlardan cevaplayabiliriz. Bunun dışında beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.